Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlerle birlikte üst üste küpler olan şekillerde kaç adet küp olduğunu nasıl bulacağımızı öğreneceğiz. Şimdi başlayalım. Yandaki şekilde kaç adet küp bulunmaktadır? Şimdi bakın burada bir tane küp görünüyor ama bunun altında bir, iki tane daha küp var. O zaman burada kaç küp var? üç adet küp var. Burada bir tane görünüyor. Bunun altında bir tane daha var. iki tane var. Burada da iki tane. bir, bir, bir. Şimdi toplayalım. üç, iki daha beş, iki daha yedi, sekiz, dokuz, on. Sorumuzun cevabı on. Evet. Yine benzer bir soru. Yandaki şekilde kaç adet küp bulunmaktadır? Şimdi arkadaşlar bakın burada bir tane görünüyor ama bunun altında şunlar aynı hizadalar. Bakın bir, iki, üç tane daha var. Bir de bu her sırada dört tane var. Bakın burada dört tane var, burada dört tane var, burada dört tane. bir burada, bir burada. Şimdi dört, dört daha topluyoruz. dört, dört daha sekiz. sekiz, dört daha on iki, on üç, on dört. Yani bunları bu şekilde topluyoruz arkadaşlar. dört, dört daha sekiz, dört daha on iki, on üç, on dört adet küp bulunmaktadır. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Evet. Biraz daha zor gibi görünen bir soru. Şimdi e, baktığımız zaman burada yine bir adet görünüyor ama şöyle saydığımızda bakın toplam burada kaç adet var? bir, iki, üç, dört adet. Yani bunun altında bir, iki, üç tane daha var. Bunu da saydığımızda dört tane, dört sıra küp, dört küp üst üste konulmuş. O zaman burada dört adet var. Bu bir tane eksik. Bunun altında iki tane daha var. Bir de bu üç tane burada. Aynı şekilde burada da üç tane. Bunun altında bir tane var. iki burada, iki burada, iki burada. bir, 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 bir. Şimdi bunları toplayacağız. bir, bir daha iki, bir daha üç, bir daha dört, beş, altı, iki daha sekiz, iki daha on, on iki, üç daha on beş, on beş, üç daha on sekiz, dört daha yirmi iki. Demek ki şeklimizde yirmi iki adet küp bulunmaktaymış. Yandaki şekilde kaç adet küp bulunmaktadır?
Şimdi e, baktığımız zaman şöyle iki tane üst üste bakın burada bir, iki, burada iki tane var. Burada da iki tane üst üste, iki tane var. Burada bir tane var. Şurada iki tane üst üste iki. Yine iki tane üst üste iki. Bir tane şurada var. Bir, bir. Bir de sevgili arkadaşlar bakın şu gelmiş şurada. Şunun yanında, şunun da ön tarafında şurada bir tane daha var. Bir tane burada yine bir, bir, bir. Şimdi toplayalım. iki, iki daha dört. iki daha sekiz. sekiz, iki daha sekiz, iki daha on. Evet. Bir dakika. iki, iki daha dört. iki daha altı. iki daha sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Burada da on altı adet küp bulunmakta. Evet, yine yandaki şekilde kaç adet küp bulunmaktadır? Aslında burada şu üst sırayı sayıp onu iki ile çarptığımızda, çünkü altta da aynı sırada var, bulabiliriz. Bakın şimdi sayalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var. on iki tane de onun altında var. on iki ile on ikiyi toplarım. iki, iki daha dört, bir, bir daha iki. Burada yirmi dört adet küp bulunmaktadır. Evet, yandaki şekilde kaç adet küp bulunmaktadır? Ne yapıyoruz? Her zaman altında da kaç tane küp olduğunu düşüneceğiz. <clears throat> Bakın burada bir tane var ama bunun altında iki tane daha var. O yüzden bu üç tane. Bunun altında yine aynı şekilde iki tane daha var. Bir de bu üç tane. Şunlar iki tane üst üste. Bu da iki üst üste. bir, bir. üç. üç daha altı. iki daha sekiz. iki daha on. iki daha on iki. on üç, on dört. Evet, on dört adet küp bulunmaktadır. Yandaki şekilde kaç adet küp bulunmaktadır? Arkadaşlar bakın. Evet sevgili öğrenciler. bir, iki, üç, dört. Bir sırada dört tane var. Şurada da aynı şekilde dört tane var. Yani şunların her birisi şu şekilde dört, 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 dört. En alttan bahsediyorum. dört burada, dört burada, dört burada, dört burada. Çünkü neden? bir, iki, üç, dört. Burada bir, iki, üç. üç burada var. üç bunun devamında, üç bunun devamında var. iki bunun devamında, iki bunun devamında, bu bir. Şimdi toplayalım. dört, dört daha sekiz, dört daha on iki, on iki, dört daha on altı, üç daha on altı, üç daha on dokuz, üç daha yirmi iki, yirmi iki, üç daha yirmi beş, iki daha yirmi yedi, iki daha yirmi dokuz, otuz. Toplamda otuz adet küp bulunmakta. Evet sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.